Evet arkadaşlar, olmayan kanalımıza hoş geldiniz. <laughs> Başımıza gelen tuhaf olayı kaydetmek istedim. Belki sizin de başınıza gelir, bilmiyorum. Ee, AirAsia, yani Asya'nın kendi uçak firmasıyla Bali'den Tayland, Bangkok'a uçuşumuz vardı. Son dakika uçağa gelip bize powerbank'ten dolayı çantayı alamayacaklarını söyleyip alelacele bir kağıt imzalattılar. Daha sonra indiğimizde çanta gelmedi diye söylediler tekrardan. İlk uçakla, ertesi gün ilk uçakla geleceğini söylediler. İlk uçak geldi. Powerbank'i de getirmişler, işin garip yanı. Getirmişler yani, gelmiş ama ee, diyor ki çantayı hemen alacaksan şimdi verebilirim. Yoksa powerbank'i de istiyorsan yirmi dakika daha bekle. Ne yani, ikisi birlikte gelebiliyordu. Dün neden benim uça- uçaktan indirdin çantamı? Çan- yani powerbank'i alıp çantamı neden koymadın? Ya da dünkü uçakta niye gelmedi? Madem gelebiliyordu. Bugünküyle geldi. Yani çok enteresan bir şey. Aklınızda olsun. Yani yanınıza falan alın herhalde. Yanınızda bir şey demezler sanırım. Bilmiyorum, o kadar drone vardı, bilgisayar vardı yanımızda. Hiçbir şey, hiçbir sorun yaşamadık. Şu an bekliyoruz. En çok da... Ay dur dur dur.
Sinan çekim.
Yanlışlıkla durdurdum. En çok da bekleyen mağdurumuz. <laughs> Sırt çantanın sahibi. Bakınız nasıl bekliyor.
Fatoş dedi ki bundan sonra dedi backpacker modda seyahatimize devam ediyoruz dedi ama hangi backpacker? Hangi backpacker? Sırtım boş gördüğünüz gibi. Çanta yok ortada. yirmi dakikada power'ı bekleyelim. Sonra diyecekler ki işte beş dakikada şunu bekleyin falan filan. Bakalım en son buralar yanacak arkadaşlar.
Normalde böyle şeylerde ben sinir küpü olurdum ama şimdi rolleri değiştik. Çantası olduğu için herhalde, bilemedim. Ama benim içinde AirPods'um vardı. Daha yeni almıştık hocam bana hediye olarak. Şöyle göstereyim. Şu kapıdan gelmesini bekliyoruz. Tesadüfen görmesek personel götürüyordu çantayı. Şu an Niyazi almaya gitti. Kayıp şahıs bulundu. Bu powerbank bizi saatlerdir havaalanında bekletiyor.